Hepiniz hoş geldiniz. Bugün rakipten kan alan Vladimir yapacağız. Kelime şakası yok. Hayır, düşündüğünüz yerden değil. Rakip takımdan alacağız kanı. Normal kol yoluyla temin etmeyi planlıyorum. Vladimir ne kadar çirkin bu arada ya. Hiç animasyondaki sinematiktekiyle alakası yok. Şimdi bu matchup benim... Ha, lan çaldı base bastı lavuk. Burada burada. Çık lan dışarı. Oğlum çık dışarı, minyona vurmaya gel. Evladım al. Eğri girdim. Yani Vladimir bir ara bir çekmiştim. Çok sevmiştiniz. Çok da güzel bir kostümle girmiştim. Keltoş Vladimir. Şu an onu bulamadım. Bununla girdim artık son anda, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Bayağıdır da videosu gelmiyordu ama bu tarz karakterleri insan özlüyor. Jax, sen de özledin mi?
Hayır.
Bu yeri size geliyor ya bak. Buna böyle gidip hızlıca alabiliyorsun bunu. Senden kanı alacağım ben. Senden onu alacağım ben. Sen biraz bekle. Al ver gel buraya. Ha. Budur. League of Legends budur. Bak bu char'la da farm alıyorum mesela düz duruşta. Büyük farm alıyorum. 2500 vuran Caitlyn'ini alamıyorum ama. Büyük farm'a. Jax için iğrenç bir lane galiba bu arkadaşlar. Benim hiçbir şeyimi kapatamıyor. Ben istediğim her şekilde bu adama vurabiliyorum. Gördüğünüz gibi. E atıyor, düz duruş kapatıyor eli. Tamam. Ben düz duruş atmıyorum ki, kapatabilirsin. Benim işim yeteneklerimle. Dalıp bariyer girmişim bile. Dua et yani. Ignite girsem çok daha tehlikeli şeyler yapardım sana. Beklemede kal. Ha. Bu bariyer oynadığımı bilmiyordur. Keser miyim ben bunları bariyer basıp? <laughs> Çarım makaralığa bak. Kestik adamı. Gel.
Gel abi konuşalım.
Gel. <laughs> Ver bakayım kandan al bir düz vuruş. Oğlum bu ne iğrenç bir karakter. Ben bunu keserim ki W'mden önce. Bekliyorum, dönmesini bekliyorum. 3, 2. İğrenç bir karakter. İğrenç bir karakter. Kanka. Kanka kafayı yersin kanka. Size şimdi bir şey itiraf edeceğim arkadaşlar. Ben bu videoyu nasıl çekme kararı aldım biliyor musunuz? Samimi kanalınız. CT Jax yazdım. <laughs> Biraz çıktı. Ne? Böyle geldi bu video. CT Jax eşittir Vlad. Böyleymiş. Jax görünce bunu al diye sunarız size bu videoyu. Ne kasıyormuş peki Vladimir oyunculara? Arkadaşlar roket kemer kasıyorlarmış. Roket kemer, füze kemer. Ne kemerse artık. Ama ben eğlendim şu anda bu karakteri oynarken. Biraz daha oynamak isterim. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi ve diğer epinlerinizi alabilirsiniz. Ayrıca EU ve NA sunucular için de burada RP'ler mevcut. Aynı zamanda düzenli olarak buradan da size RP veriyoruz arkadaşlar. Tıklayıp katılabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşayacak olursanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Bu kırmızı Q varken E basarsak kırmızı Q biraz daha yavaş azalıyor. Hani sen şapalağını bir patlat. Ondan sonra beni atarsın abi diyor arkadaşlar. Bu arada board'umu yerleştirdim oraya. Artık daha rahatız. Jax yok. Nerede bilmiyorum. Gelecek mi onu da bilmiyorum. Ben gelmezdim. Onu da söyleyeyim bu arada. Gerçekten kan alırız şu anda yani. Tam üstüme atlıyor. Ben de bekleyip kan havuzuna giriyorum. E'si yalan oluyor adamın. 2 level diff yedi. TP attı, bir daha öldü. Ben daha base atmadan kestim adamı. Yok adam şu anda arkadaşlar. Adam kayıp. Jax AFK mı? Galiba AFK.
Özgüveni tavan eksik.
Ha geldi paşam. Harbi beklemiş. Adam şunun için beklemiş yarım saat ya. Manyak mısın oğlum sen? Oh. Yarasın. Oh. Ultiyi koyup keseceğim bunu bu arada az sonra. %100 öldü. %100 öldü. Bir daha geliyor. Gel babacığım gel. Sen sıkılmadın. Gel bakalım ne olacak seninle gel. Atla bir de üstüme gel. Gel.
Kill bende kalsın diye kan havuzuna girip skor aldım arkadaşlar. O konuda biraz canilik ettik galiba. Ama salmaya da bilirdin Nautilus yani şimdi. Bilemem, niyetini anlayamam. Olayı da basit. Jax'in tüm olayı şimdi E'si ya. Düz duruşları kapatıyor. Hasar birikiyor birikiyor. Sonra onu hem bize vuruyor hem bizi sersemletiyor. Bu çar düz vurmuyor. E'si benim hiçbir şeyimi bloklamıyor. Bir de kan alıyoruz ayrıca. O opsiyonel. Ekstra. Oh. Oh. Çok kolay matchup. Dive atacağız şimdi. Kırmızı Q'yu getirtelim. Ne yapacak? Hadi şu an Jax sizsiniz. Ne yapacak bu adam? Ne yapardınız bu olsaydınız?
Altıma sıçarım.
Ne isterse 8'li kill alsın. Zümrütmüş 2025'te bu adam. Elo melo takıntısı olan kardeşler varsa onları da bilgilendirmiş olalım videoda. Mid nasıl gidiyor canım? Mid çok sıkıcıdır arkadaşlar ya. Zoe Malzahar. Malzahar denen karakteri kimse keyif almak için oynamaz. Bu karakterin tek bir amacı var. Win almak. Anladın mı? Bu kadar. Ben taptayım. Yiyen gelsin. Okey. Üst koridor mekanımız. Bekliyoruz yani. Viego var. Gördüm. Hiç problem yok. Görmemiş gibi devam ediyorum şu anda Viego'ya. Hiç kayacılığında değilmiş gibi Viego. Birden ondan sonra bir çakıyoruz. Kayacıldaymış lavuk. Hemen EW koyduk. Kan alalım biraz daha Viego'dan. Oh yarasın. Şak. Şak. Aa, Kane artık başlayacağım ya. Burada alacağım wave'i. Diğer türlü wave kulenin altına girmiyor bizim gelen wave'imiz. İşler beklediğimiz gibi gitmedi galiba beyler. Bu kim? Ultisi duruyor da. Wow, you are crazy. Evet arkadaşlar, ben bu adamla dümdüz tanışmaya gideceğim ya. Bu şu an saygısız takılıyor biraz. AP Varus yapıyorum brom. Çok güçlüyüm. Parçaları merkeze gelen gideni keserim ben canavarım lan diye geziyor. Bu arkadaşla bir tanışmak gerek. Bakalım buradan mı gidecek? Gitmiyor. Viego da buradaymış. Selamünaleyküm.
Tamam, başlangıcı yaptık siftah. İyi bir dodge. Viego salar buraya. Burayla onun çok bir işi yok. Malzahar'ın ultisi var mı bilmiyoruz. O önemli bir bilgi aslında. Keşke bilsek arkadaşlar onu. Yok, görmüyor ki bunlar burayı. Aa, bayağı görmüyor bunlar burayı. Sen bir düş. Sen de düş. Güzel. E'nin cooldown'u yok oğlum. 2.98. İndirimli ürün fiyatı gibi. Barikat lezzetli bir barikat. Morgana geliyor. Tamam, burayı salacağız arkadaşlar. Burayı bir salacağız. Base atalım. Para harcayalım. Tapa gidelim. Bakalım. Yani bir şeyler olur. Kayn de Blue'yu almış. Görüşeceğiz yani. Hesaplaşacağız sizlere. Ben mevzu çıkmış gibi tribe girdim. Yani Rabadon, Gölge Alev falan ben bunları seviyorum, tamam mı arkadaşlar? Mejai. Bayılırım. Yani şu iki tane AP'yi bir çekip Rabadon Baba'ya gidelim. O Gölge Alev Mejai yaparız. Ayakkabı belki yapmayız. Keşke Ghost girseymişim bu arada. Aa, bunun Ghost'lusunu yapalım. Harbi yapalım. Dur. Adam dedi ki durayım. Yani bunun bu canla kaçması. Kutudan Varus'un çıkması. Ben tekleyeceğim şimdi bunu. Sindirildim. Sindirme. Tamam. Aramızdaki level farkı bir adamla. Bir level fark var. Farmda falan aynıyız yani. Çok kill almış. Bu bitiyorken bunu alırım. Sonra düşünürüz de Varus yokken siz burayı nasıl kaybettiniz benim takımım? Oynamıyorsunuz ki. Normal. Bize takım eksikliği var. Vallahi var. Hiçbiri yok bunların oyunda. Tek başımızayız.
Kayn ne yapıyor? Yanlarından geçti, gördünüz değil mi? Onlara dokunmadı, yanlarından geçti, yürüdü gitti. Güzel. Ne vurduk lan bu arada? Ne can çekiyoruz oğlum. Gerçekten rakipten kan alan bir tarzımız var. Aferin lan Zoe. Durdu durdu iki tane bubble'la ben de biriyim dedi lan. Sen de birisi adamsın lan. VP Zoe Brom. Harika eyler. Bu takımla ne yapabilirim ki? Utan mesela. Takımına laf atarken. NPC var karşında. Sende ne var? 1-5-2-6 var bunun da karşısında. E'ye basmayı unuttum. Karşısında sanki Ruler var. Uzi var adamın. Ha, şöyle. Gölge alev bitti. Atiklik de bitti. Mejai kaldı. Güzel. Artık koşabiliyoruz. Güzel. Aferin çocuklar. Tuttu lan. Aha. Kuleye. Kuleye vurun çocuklar. Vur oğlum kuleye vur. Vur, nasıl vuruyorsun göster amcana. Çıkıyor muyuz? Hı. Kanka çok iyisin. Biraz ağlıyor sanki arkadaşlar bu adam.
Kaçtı? Bu sıkıntılı güçlü bu arada. Güzel büyü aldık yine. Devam. Bu ne hasardır oğlum ya. Base'e gideceğim. Para harcayalım arkadaşlar biraz. Dedi kimse almamış. Bak bak gelir mi? Beni görüyor bunlar. Evet, çıkışını düşünmemiştim ben. Ulan hepsi bir can. Çıkışta ben bu arada montajı çekeriz hep söyler diye bir plan yaptım arkadaşlar. Siz yapmayın tutmuyormuş. Mejai kasalım 25 yük. Varus'a bulduğumuz her şeyi atalım, Varus bayılsın. Öyle bir plan içerisindeyim şu anda. Bir de 20 level olalım. Bota gideyim. TP'm var zaten. Flash'ı az önce atmasaydım çok iyi olurdu. Malzahara baksan oğlum. AP ayakkabı falan çekmiş adam. Gerçi Zoe var, ben varım. Normaldir. Canımıza baksanıza. 4.5K canımız var. Ama 700 AP'miz de var. İşte Ryze, Vlad bunlar bilmiyorum, gözden kaçmış karakterler ya bence biraz. Biraz güçlü olduklarını düşünüyorum. Görüş alamıyoruz buraya. Nautilus'umuz şuralara görüş basmalı. Pek de basmıyor gibi. Varus'un ulti gitti. Oğlum ben safe'im. Bana bir şey yapamazlar. Başlayın oğlum. Gelemez onlar. Kim lan buraya gelecek Vlad Baba buradayken? Vur oğlum sen vur. Hı, göstere göstere vur. Hiçbir şey olmaz. Vur. Vur. Bu mu geliyor?
Şak şak yaparız. Dağılır burası. Ben de asistlerimi toplarım. 1'e 2 de bitiririm. Bak bak asistlerin lezzetine bak. Oo leziz o. Bak dördüncü asistim geldi. 800'lük mecai. Ehehehe. Yazalım şöyle. Varus ekstra tilt olsun. Durup duruyorken bize sardı lavuk. Ve FF. Jax'i eziyormuş. Jax görünce bunu alın işi çalıştı arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. GG VP.